Herkese selamlar. Tam Zamanı programıyla yine birlikteyiz. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, hafta başındayız ve önemli bir e, borsa açılışıyla hala yukarı yönlü devam ediyoruz. Artunç Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, borsadaki bu yukarı yönlü hareket hala devam ediyor. O zaman e, genel detaya bakacak olursak geçtiğimiz hafta e, önemli bir e, rapor yayınlandı tabii ki ve yeni başkanın konuşmasını e, takip ettik. Arkasından beklentileri aslında e, paralel geldi mi? Nasıl oldu? E, bu durumu nasıl karşıladı piyasa? Biraz bu detaylarla başlayalım. Arkasından da e, borsanın buradaki rekoru nereye gidecek? Buna girelim dilerseniz.
Evet, hemen isterseniz manşeti getirelim e, ekrana. Manşetimizde kime ne kadar zaman e, sorusu var. E, burada tabii e, bu sorunun nedeni şu. E, Merkez Bankası enflasyonla mücadelesinde bir miktar zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Çünkü daha önce K K M üzerine kurulu bir sistemin değişmesi gerektiğini, faizleri daha fazla arttırmasının bir yararı olmadığını ifade etti. E, bu da borsa tarafından e, olumlu algılandı. Çünkü enflasyonla mücadelede önemli unsurlardan bir tanesidir faiz oranının nerede olacağı. Faiz oranları burada uzun süre kalacak. Hatta ben yıl sonuna doğru faiz indirimlerinin olabileceğini, devam edebileceğini de düşünüyorum açıkçası. O yüzden e, T L bazında rekorlar kıran borsa bu rekorlarını kırmaya e, devam edebilir kısa kısa. Ama e, burada e, dolar bazında bakıldığında üç dolar seviyesi çok önemli bir direnç seviyesi. O nedenle hisse senetlerinde hani D yirmi gibi bir hisse senedinden bahsediyoruz, oranından bahsediyoruz hani e, portföylerde. Bu oran daha fazla arttırılmalı mı? yirmi beşlere, otuzlara, kırklara, ellilere çıkmalı mı? Hayır bence. Çünkü Türkiye'ye para girişi açısından bakıldığında bir, bu e, gri listeden çıkma konusu var.
Hı hı.
İki, swap hatlarının açılması var. Bunlar çok kısa vadede gözükmüyor. Seçimden önce de gözükmüyor. Seçimden önce olacak bir hareketin e, böyle bizi üç dolar seviyesinin üstüne çıkarmasını çok beklemiyorum. Bir onu söyleyeyim, oraya çok yakınız. İki, Türk hisse senetleri ucuz mu? Ucuz. Evet ama burada yine hisse seçimine dikkat etmek lazım. Çok uzun süre spekülatif amaçlarla yukarı gitmiş, değerleri bambaşka yere gitmiş hisseler var. Onlardan uzak durmak gerekiyor. Bir de tabii şunu unutmayalım ben.
Hı hı.
Türkiye'de e, yani bazen seçmen için de söyleniyor. Hepimizde bir yakın geçmişi dahi unutma şeyi var. Yani hep böyle kazanıldığı zaman hep kazanılıyor, kaybedildiği zaman hep kaybediliyor gibi düşünüyoruz. Halbuki borsanın çok uzun süre yüksek yukarı gittiği dönemler var. Çok uzun süre hiçbir yere gitmediği, çok uzun sürede düştüğü dönemler var. O yüzden ben borsanın bir miktar yataya döneceğini düşünüyorum normal şartlar altında. Ha bunun aksi olabilir mi? Olabilir. Ama e, bu yaşanacak hareket o zaman çok sağlıklı bir hareket olmaz. Orada hisse senedine dikkat etmek lazım. Ben e, dediğim gibi yılın e, ikinci yarısından itibaren hisse senedinde daha pozitif olabilirim. Seçimlerin ardından işte gri listeden çıkarsak swap hatları açılırsa gibi, ama şu anda daha temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü neredeyse bu son düzenlemelerle birlikte yüzde dörde aylık gelen bir mevduat göreceğiz önümüzdeki günlerde. Yüzde üç ile dört arasında. E bu da kötü bir getiri değil. Yani enflasyonla bakıldığında da enflasyon kısa vadede yüksek gibi gözükse de yüzde dörtlük bir enflasyon faiz oranı da kötü değil. Böyle baktığımda ben portföyümde yurt dışı hisselerde de yurt içi hisselerde de bir miktar daha olumlu hava devam edecek ama temkinli olmamız gereken seviyelere geldiğimizi ifade edebilirim kısaca.
Evet, teşekkür ediyorum. O zaman şöyle bir özete geçeyim ben. Geçtiğimiz hafta zaten borsaya baktığımızda e, hemen söylüyorum. BIST yüz endeksi haftayı yüzde dört virgül otuz dokuz kazançla kapattı. E, yani dokuz bin sıfır kırk beş puan olarak gözüktü. E, burada tabii ki e, aynı dönemde de e, yani hafta içerisinde hizmet endeksi, teknoloji endeksi, mali endeks ve sanayi endeksinde ciddi anlamda yükselişler görüldü. Hatta en yüksek teknoloji hisse tarafında bir hareketlilik vardı. Ama işte burada şu noktaya da bakmak lazım. Hani Borsa İstanbul'daki e, bu yükselişin hisse senetleri arasında en fazla değer kazanan hisseler de sektörel bazda değil hisse bazında ayrıldı. Bu da önemli bir nokta. İşte burada söylediğiniz şey çok önemli. Temkinli olma noktası. E, bunu da göreceğiz. Tabii şimdi biraz daha enerji tarafına da e, bakmak lazım. Buradaki enerji, e, jeopolitik krizde enerji krizi de var. Peki enerji hisselerine yansımaları nasıl olacak? Bu petrol fiyatları da e, biraz dengesiz hareket ediyor küresel tarafta. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, Türk ekonomisi yavaşlıyor. Türk ekonomisi yavaşlıyor. Bu arada mazota bugün de zam geldi. E, dünya fiyatlarında etkisi var. E, Türkiye'de enflasyonun da esasında söylenenden çok yukarıda olduğunu görüyoruz. Bunu hani açıkça ifade etmek lazım. Yani son bir seneye iki senede herhangi bir e, ürünün fiyatına bakın, enflasyona bakın, dövize bakın. Enflasyon her şeyi sildi süpürdü. Şimdi e, enerji şirketleri açısından fiyatların yukarı gitmesi kullanımı azaltır.
Hı hı.
Burada bence enerji şirketlerinde de yine bir yatırım yaparken içinde de bir ayrım yapmak lazım. Ne demeye çalışıyorum? Örneğin mesela Otomotiv sektörü diyeyim.
Hı hı.
Otomotiv sektöründe e, her üreticinin e, hisse senedi yukarı gitmiyor ki. Mesela son dönemde E V dediğimiz electrical vehicles, elektrikli araçlarda bir düşüş var. Çünkü teşvikler azaldı, onu alacaklar aldı, talep azaldı. E, bundan sonra hisse senetlerinde e, elektrikli araçlarda çok bir şey beklememek lazım. Aynısını enerji şirketleri için de söyleyelim. E, bir katma değerli enerji üretimi yapan, e, bir şekilde ne bileyim petrol e, kuyusu açıyorsa bir petrol kuyusu bulunan, büyüme potansiyeli bulunan yerlerde bence yüksek iş beklemek lazım. Aynı şekilde perakende sektörü çok pozitifiz ama perakende sektörü içerisinde çok iyi yönetilen hisse senetleri var. Yani işte Migros mu alırsınız, ondan sonra Şok mu alırsınız, BİM mi alırsınız? Bunu oturup araştırmanız lazım. Yani sektöre bakarken de hisse senetlerinin performansları açısından daha e, dikkatli olmanız e, gerekiyor. O yüzden ben e, sektörel ayrımı yapmakla birlikte hep perakende sektörünü söylüyorum. Çünkü bakın Amerika'da da böyle, Türkiye'de de böyle. Amerika'da hisse senetleri e, yükselmeye devam edecek gibi gözüküyor. Ama belli başlı hisse senetleri var ki o hisse senetlerinde bir soluklanma e, göreceğiz. O yüzden hem sektörel hem de e, hisse senedi seçiminde çok dikkatli olmamız gereken bir dönem olduğunu söyleyebilirim.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu arada bu sabah saatlerinde e, işsizlik oranı e, genel verisi yayınlandı. Hemen onunla ilgili de bilgiyi vereyim. E, TÜİK tarafından yayınlanan iki bin yirmi üçün Aralık ayına ilişkin işsizlik rakamlarındaki görüntü Aralık ayında yüzde sekiz virgül sekiz seviyesinde açıklandı. Burada e, hane halkının iş gücü araştırma sonuçlarına bakıldığı zaman on beş yaş ve üzeri kişilerde işsizlik rakamlarında düşüş görülmüş. Aralık ayındaki e, görüntüde işsizlik oranı bir önceki aya göre de yüzde sıfır virgül bir puan azalmış, yani yüzde sekiz virgül sekiz seviyesine geriledi diye e, görüyoruz. Yani işsizlik sayısının da toplamda on iki bin kişi azalarak üç milyon doksan sekiz bin kişiye doğru gerilemesi mevcut. Cinsiyet bazında da bakıldığında işsizlik oranlarında erkeklerde yüzde yedi virgül bir, kadınlarda ise yüzde on iki olarak tahmin edilmiş. Burada işte mev-, mevsim etkisinden arındırılmış istihdam oranı ise yüzde kırk sekiz virgül sekiz olarak kaydedilmiş. Bu önemli bir nokta. Buraya bakıldığında peki enflasyonda izlenen para politikasında bu veri bize ne ifade ediyor?
Önümüzdeki dönemde ekonomi yavaşlayacak. Ekonominin yavaşlamasına bağlı istihdamda da bir bozulma göreceğiz. Onu bir söyleyelim. Bir de Türkiye'de kayıt dışılık oldukça yüksek istihdam tarafında ve e, iş arayanların sayısı da azalıyor. O zaman işsizlik rakamlarının zaman zaman değiştiğini görüyoruz. E, son dönemde nüfusla ilgili çok ciddi e, bir yavaşlamadan bahsediyoruz.
E, demografik yapının çok e, değiştiğinden bahsediyoruz. O nedenle e, bence Türkiye'nin bir nüfus sayımı ile birlikte tekrar bu TÜİK verisi üzerinden e, çok daha dikkatli bir araştırma yapması lazım. Ama istihdamla, işsizlikle ilgili şunu söylemem lazım. E, mesela Avrupa daha çok enflasyon rakamına bakar. Amerika daha çok büyüme ve istihdam rakamına e, bakar. Türkiye'de ise fiyat istikrarı açısından daha bunlara bakmamıza çok zaman var. Bunu Merkez Bankası söylüyor. Çünkü parasal aktarım mekanizması ile ilgili ciddi sorunlarımız var.
Hı hı.
Verilerin gerçekliği ile ilgili sorunlarımız var. E, ben son dönemde e, alınan faiz arttırımıyla ve ekonominin e, yavaşlamaya başladığı ve yavaşlamasının giderek artacağı bir dönemde önümüzdeki dönemde istihdam verilerinin de kötüleşeceğini ve işsizlik rakamının artacağını düşünüyorum. E, Doğrusu çok iç açıcı olmasa da Türkiye özellikle ihracat gibi e, belli alanlarda da katma değerle değil, dışarıdan iş gücü ithal ederek bunu çözmeye çalışıyor. O yüzden Türkiye'de iş gücü verileri, iş gücüne katılım, istihdam ve nüfus gibi konularda tekrar bir değerlendirmeye ve rakamların gözden geçirilmesi için ciddi bir veri toplanmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum doğrusu.
Evet, teşekkür ediyorum. Bunlarla birlikte zaten piyasa genel değerlendirmesini göz önüne aldık, beklentileri aldık. Şimdi e, bu haftada tabii ki e, hemen küresel tarafa geçeyim ben. A B D tarafında da enflasyon rakamları bekleniyor. Önemli veriler gelecek. Bu veriler ışığında da tabii ki biraz daha görüntü alalım. Çünkü kazanç raporları açıklanmaya devam etti. Amerika tarafında da endekste de güzel kazançlar görüldü teknoloji hisselerinde. Buradaki görüntüde jeopolitik kriz dışında genel görüntüsü nasıl ilerliyor? Enflasyonu kontrol altına alma konusunda diyelim.
Ee, şöyle ifade edeyim, e, Amerikan borsaları rekorlar kırmaya devam ediyor. Burada e, Amerikan hisse senetlerinin, endekslerinin teknik analizlerine baktığımızda ortalamalardan çok büyük uzaklaşmalar olmadığını görüyoruz genel olarak. Ama belli hisse senetlerinde, özellikle teknoloji hisse senetlerinde Nvidia gibi, Tesla gibi, Microsoft gibi, Apple gibi bunlar da çok sert hareketler gördük geçtiğimiz dönemde. Bundan sonra da sert hareketler görmeye devam edeceğiz. Niye? Bunlar çünkü ortalamalarından çok uzaklaşmış hisse senetleri.
Hı.
Yani normalde hisse senedinin değeri, uyduruyorum, bir dolarla iki dolar arasında gidiyor. Bu hisse senetlerinin değerleri on dolarlara gitmiş.
Hı hı.
O yüzden Amerika'da da hisse senetleri seçimlerinde böyle çok uzaklaşmış değerlerinden, standart sapmaları artmış hisse senetlerinden uzak durmak gerekiyor. Fed'in ne yapacağına gelince biraz önce siz de söylediniz. Özellikle Fed tarafında e, gelen veriler Amerika'da enflasyonun düştüğüne işaret ediyor. Ama Amerika'da hala gazolin fiyatları, benzin fiyatları yüksek ve bu yapışkanlık devam ediyor. Enflasyon çok uzun süre yüksek kaldığında düşüşü öyle kolay olmuyor ve düştüğü yerde bir önceki seviyeye göre çok aşağıda olmuyor. Yani enflasyon düşecek ama ne kadar düşecek, ne kadar hızlı düşecek konusunda ben Fed'in faiz indiriminde o açıdan daha temkinli davranacağını, Haziran'dan önce bir faiz indirimini çok fazla yapmayacağını düşünüyorum. O nedenle önümüzdeki günlerde hani Amerikan verilerinde bir değişiklik, büyümeye ilişkin soru işaretleri veya yurt dışı riskler dolayısıyla bir e, sert düzeltme imkanı ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama dediğim gibi şu anda endekslerde, V I X'te e, çok fazla bunu yansıtmıyor. Bunun ben bir olay riskiyle olabileceğini, e, o olay riski konusunda da yatırımcıların özellikle çok ortalamalarından uzaklaşmış hisse senetlerinden uzak durarak kendilerini koruyabileceklerini düşünüyorum doğrusu.
Evet, e, peki altın tarafına baktığımızda yine buradaki görüntüsü değişti mi? Portföylere bakacağız çünkü portföylere bunu dağıttığımızda hala altının o oranı nasıl olacak burada yatırımcılar için?
Evet. Evet. Şimdi şöyle yapmıştık. Büyük oranda T L'de durabiliriz demiştik. T L'de duracaksak bir miktarı hisse senedinde, bir miktarı T L mevduatta durabilir demiştik.
Hı hı.
Yabancı hisse senetlerinde hala yukarı yönlü hareket olduğunu, yüzde yirmi beşler civarında yabancı hisse senetleri bulundurmamız gerektiğini söylemiştik. Altın ve kripto açısından bakıldığında ben kripto için daha iyimser olduğumu, altın ise, e, altın içinse altın ve kriptoda da aynıdır genelde. Mayıs Haziran'dan sonra bir yukarı hareket olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, faizlerin düşeceğinin beklediği bir dönemde belki Amerika'da işte Mayıs Haziran'da, bizde sonbaharda altın ve kriptoda daha sert hareketler görebiliriz. Yani şu anda hisse senetlerinin e, ondan sonra altının, kriptonun, mevduatın, eurobondlarının değerlemeleri açısından bakıldığında bir miktar hisse senetlerinde oran azaltılabilir. Yavaş yavaş daha fazla sabit getirili yatırım araçlarında alınacak pozisyonlar arttırılabilir gibi geliyor bana. Ama tabii hisse senedinde de yabancı ve yerli yukarı yönlü hareketin temkinli olsa da devam etmesi olasılığını kısa vadede yüksek görüyorum. üç dolar bizde önemli bir seviye. Hisse senetleri piyasası üç dolara yaklaştıkça bence temkinli olmak lazım hisse senedi pozisyonu taşırken.
Peki, çok teşekkür ediyorum genel yorumlarınız için. Bu hafta birçok programda yine yan yana olacağız e, ve piyasayı değerlendirmeye devam edeceğiz gelen veriler ışığında diyorum.
Ee, o zaman hemen yatırımcılarımıza ve dinleyicilerimize şunu da eklemek istiyorum. Tabii ki borsa üzerinde ne yapıyorsunuz? Colendi Menkul Değerler'den al-sat işlemi gerçekleştirirken bir yandan da Colendi Menkul Değerler YouTube kanalını ve Artunç Bey'in e, YouTube kanalını takip etmeyi unutmuyorsunuz. Birlikte güzel canlı yayınlar, e, yayınlarımız oluyor. Artunç Bey'in katkılarıyla bunu gerçekleştirirken aynı zamanda ne yapıyoruz? Sizin finansal okur yazarlığınıza destek oluyoruz. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum izleyicilere ve ne yapıyorsunuz? Bildiriminizi açmayı unutmuyorsunuz. E, Artunç Bey, tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere efendim. İyi haftalar olsun hepinize.
İyi haftalar olsun. Hoşça kalın.